Çok teşekkür ederiz efendim. Hemen iletelim Halis Bey. Bana yardım edin. Halis Bey'i alkışlayalım. Merak etmeyin, karşılığını verecek.
Çok teşekkürler.
Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ee, sizi gördüm daha iyi oldum ve çok heyecanlıyım. Şu an inanılmaz heyecanlıyım.
Eksik olmayın. Biraz heyecan lazım bu tip işlerde.
Evet, evet, evet.
Siz de tecrübelisiniz, biliyorsunuz değil mi efendim?
Ee, biraz biliyorum, evet. <laughs>
Biraz mı? Rica ederim. Ben bilirimlere katılmışsınız.
Evet, evet.
Adı üzerinde bilmişsiniz de şampiyon bile olmuşsunuz.
Evet.
Buradan selam olsun.
Ee, gerçekten olsun. O, orası da ayrı bir tecrübe oldu.
Ne kadar zaman oldu?
İki sene kadar önce, e, evet, e, oğlumun gene heveslendirmesiyle katıldım.
İki sene kadar önce.
Bugün de buraya onunla geldim.
Sağ olsun. Sağ olsun. Tam emekliliğiniz zamanına denk geldi demek.
Evet. Aynen öyle. Evet. Sonra da emekli oldum zaten.
Çok güzel. Çok güzel efendim.
<laughs> Evet.
Rakibinizle tanıştınız mı?
Biraz.
Evet,
<laughs>
Halis hocam sağ olsun bizim için Sakarya'dan kalktı geldi.
biraz tanıştık.
Kendisi okul müdürüdür.
Aa, ne güzel.
beş saatlik İstanbul trafiğinden sonra hal kalmamış kendisinde.
Evet, evet.
Evet, evet, evet.
Ama inşallah ilk zarı gördükten sonra bir kendine gelecek.
İnşallah, inşallah.
Hocam şöyle rica etsem kendinizi bir tanıtır mısınız izleyenlere?
Tabii ki, tabii ki. Merhabalar, ismim Halis Gün. Ee, kırk dört yaşındayım. Sakarya'dan yarışmaya katılıyorum. Evliyim, ee, okul müdürüyüm.
Sizde bir yönlendiren oldu mu Halis Bey?
Eşim çok iyi aslında ama ben o kadar iyi değildim ama ben biraz cesaretliyim herhalde.
Öyle mi? Allah Allah. Hanımefendinin ismi?
Meryem.
Buradan saygılar iletiyorum.
Bekliyoruz. Onu da inşallah, inşallah çok o da gelmek ister.
Evet evet lütfen lütfen. İnşallah sizin performansınızı gördükten sonra heveslenirler.
Umarım, umarım.
Hadi bakalım.
Yani bir şampiyonla oynayacağım. İnşallah bakalım.
Bugün öyle. Yani daha önce tecrübesi olmayanlarla daha <clears throat> öncesinde yarışıp da başka başka formatlarda şampiyon olanlar karşı karşıya geldi. Hmm. Sizi de bir şampiyon bekliyor ama öncesinde hocamı elemeniz lazım. Yapabilir misiniz?
Elimden geleni yapacağım.
<laughs> Hadi bakalım. Ondan önce lütfen kendinizi tanıtın efendim.
Tabii ki. E, merhabalar, Demet Polat ben. E, bin dokuz yüz yetmiş dört Malatya doğumluyum. elli bir yaşındayım.
Maşallah.
Evliyim. Bir kızım, iki kızım, bir oğlum var. E, ikizlerimiz on yaşındalar. Büyük kızımız on üç yaşında. E, psikolojik danışmanım. E, aslında aktif olarak bunu yapmıyorum. O yoğun iş temposunda yapamadığım şeylere zaman ayırmak için açıkçası e, buradayım.
Ama öyle bir meslek ki sizin emekliliğiniz olmaz. İlla ki sağınızdan solunuzdan yardıma gelenler vardır.
Çocuklarımla, evet, çocuklarım üzerinde bu tecrübelerimi değerlendirmeye gayret ediyorum diyeyim. Ee, o yoğun iş temposunda vakit bulamadığım şeyleri hakikaten yapmaya çalışıyorum. Bulmaca çözmeyi çok seviyorum. Benim zamanımda Bilbul vardı.
Hı.
Babamın sabırsızlıkla e, getirmesini beklediğimiz ablamla birlikte. Bulmaca çözmeyi çok seviyorum. Seyahat etmeyi çok seviyoruz. Ee, onun dışında değişik kültürleri tanımayı çok seviyoruz. Ee, bana destek olan çocuklarımın üçünü de çok teşekkür ederim. Ama bugün bana eşlik eden oğluma ayrıca teşekkür ediyorum.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Armincan bugün beni destekliyor burada.
Biz de aynı şekilde Can Armin'e güzel sohbetleri, samimiyeti için çok teşekkür ediyoruz efendim. Bir de annesine alkış versin bakalım şöyle kuvvetlisinden.
Bir taraftan telefonunu almış kaçak yayın yapıyor. Bir taraftan ben onu övüyorum. Eliyle devam et devam et yapıyor bana. Müthiş bir karakter. Hasta oldum sana beyefendi. Başlayalım mı, ne dersiniz?
Lütfen.
Efendim şöyle bir harf tablosu çıkıyor karşımıza. A'dan Z'ye doğru bir macera. Her peteğin içerisinde altı tane soru bulunuyor. İlk satırda genellikle sizi böyle ürkütmeyecek ikiler, üçler çıkıyor karşınıza. Dur bakalım A'daki kısmetimiz neymiş? Döndürdüm. iki puan değerinde bir soru. Hızlıca okurum onu. Demiş ki görenek töre A A A burası.
Adet.
Adet kesinlikle doğru cevap. iki puan kazandırdı size. Evet, bu satırda sorular kolay. O yüzden hızlı hareket etmemek lazım. Ne olur B'yi bekleyin efendim. İşte döndürdüm zarını. B harfinden gelen soru dört puan kazandırırım diyor. Bizi böyle denizlere, deryalara açıldırıyor. Geminin tabiyetini bildiren bayraktır B. Hop. Neydi hocam o kelimenin ismi?
Band,
Hmm, öyle bir şeydi. Neydi?
band,
Hmm, neydi neydi? İşte Rus Neli.
bandrol, bandral,
Yok. Bandıral mıydı? Bir harf fazla mı yoksa?
bandral, bandra.
Bir harf bandıra. Dört puan değerinde. Biraz bandırırken sağa sola taşırmış olabiliriz.
Evet. Fazla kaçırdık.
Önemli değil efendim. Altı puan parıl parıl parlıyor. Şimdi sizin o tarafa da biraz parlaklık atmanın zamanı. Buyurun döndürdüm zarı. C harfinden geliyor. üç puan getiriyor yanında efendim. Gelsin. Nasıl bir soru? Izgarada veya yağsız tavada pişirilen köfteler. Şimdi C.
Cızbız.
Ama erken basıyorsunuz, sonra ben C dediğimde basmıyorsunuz. Bak kim basmış? Halis Bey. Nedir Halis Bey?
Özür diliyorum. Cızbız.
Rica ederim.
Cız, bız. üç puan da oradan. Bekleyin.
Harften sonra tamam.
Harfi bekleyin.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam mı? Gözüm sizde. Şimdi Ç diyeceğim. Ç dedikten sonra bir çeyrek nefes patlatın tokatı.
Tamam.
Döndürdüm. Güzel. üç puanlık soru pat diye de cevaplanabilecek soru yani. Okuyalım. Diyor ki bir dans ve biber türü. Ç, Ç. Yine erken, yine erken. Neyse ikincide yakaladınız.
Çaça.
Çaça değildi o. Çaça diye biber yok. Ne diye biber var?
Aa.
Charleston.
Charleston diye biber var. <laughs> üç puan.
Hey, ah inanmıyorum.
D. Sırada D harfi var ama D'den önce değil. D'den bir çeyrek nefes sonra. Anlaştık. Döndürdüm işte. D harfinden geliyor. dört puan getiriyor yanında. İki kelimeden oluşuyor efendim. İkinci kelime de mek mak diye bitiyor. Hadi okuyalım. Demiş ki aşırı duyguların etkisiyle aklını yitirmiş gibi davranmak. D. D.
Deli gibi davranmak.
Deli gibi davranmak olmadı hocam. Davranmak falan var orada, iki kelime bir de.
Deliye dönmek.
Deliye dönmek olur. dört puan kazandırır size. Tamam. Açılışı yaptık. Bundan sonrası akar gider. Anladınız zaten zarla, zarla diyorum.
Anladım.
Ee, butonla nasıl haşır neşir olacağınızı.
Tonla, evet.
Döndürdüm.
E harfinden üç puanlık soru. Tek kelime sonuna bir ek almış. Ek de aslına bakarsanız işi yapan kişi eki. Buyurun. BEKLENENDEN önce harekete geçen E. Hop.
Erkenci.
Erkenci tertemiz. Tereyağından kıl çeker gibi üç puan aldınız, on beş yaptınız. Şimdi F. Yüzümüze gülecek mi bakalım. Döndürdüm. Yüksek puan beklentisiyle döndürdüm. Gele gele sadece üç puanlık bir soru geldi. Okuyalım. Biraz da teferruatlı bir soru. Hızı saatte yaklaşık elli kilometreye ulaşan ve yağmur getiren rüzgardır. F. Basit düşünün ne olur? üç puanlık soru bu.
Fırtına.
Olsa olsa fırtınadır. Kesinlikle doğru. Ve dördü yaptı yedi. Şimdi G harfi, H harfi, sonrasında da ilk muallak I mıdır, İ midir belli olmayan petek. Oraya gelmeden siz onu geçeceksiniz. yirminin kapısını çalacaksınız. Adım gibi biliyorum. O doğrultuda <clears throat> döndürüyorum. beş puanlık bir soru çıkıyor karşınıza. G harfiyle başlıyor efendim cevabı. Hadi okuyalım. Vebalini sen taşırsın. G veya o taşır. Bastınız mı?
Günah boynuna.
Günahı boynuna. beş puan. yedi oldu on iki. Yeni soruyla birlikte önder bile değişebilir ama Halis Bey'in de isminin baş harfi. O zaman
Ben bir de M alacağım yalnız.
tamam efendim. M'yi de size ayırdım. Hiç merak etmeyin. Meryem Hanım için dört puanlık şu soruyu öncelikle bir halledin. Okuyalım. Diyor ki kümes alfası tavırlarıyla çalım satmak. He.
Horozlanmak.
Horozlanmak. Evet, önderi değiştiren cevap. on altıya on beş oldu. Sadece bir puan fark var arada. İlk muallak peteğe de ulaştık. I mıdır, İ midir? Dönsün bakalım. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. üç puanlık soruda yani İ harfiyle başlayan cevapta duruyor. Okuyalım. Basit bir şey. Konuğa sunulan yiyecek içecek. İ, İ, İ.
İkram.
İkram gayet güzel Halis Bey. Gayet güzel. Tekrar önderi değiştirdiniz. Bakalım yirmiyi önce kim bulacak? K harfi. Göster kendini. Döndürelim zarını. Şöyle bir yüksek puan. dört mü? Fena değil. Tek kelime pat diye de cevaplanır açıkçası. Demiş ki ordunun konakladığı yer kumanda merkezi. K. Ne olabilir?
Karargah.
Karargah olur hocam. Ve on sekizi yirmi ikiye çıkarıverir. Çok büyük bir problem yok. Bir zarla çözülebilecek bir fark var arada efendim. Acaba o zar bu zar mıymış? Evet, o zar bu zarmış. Aynı zamanda bizi yarışmanın da tam ortasına taşıdı. <clears throat> altı puanlık bir soru tek kelimeden oluşuyor. Bakın şöyle soruluyor. Çok konuşan, geveze, çaçaron, le.
Lafazan.
Vallahi bravo.
Ne biçim ipuçları hazırlamıştım kafamda, hangi birinden bahsetsem deyip duruyordum. Hallettiniz maşallah ama şimdi M harfi Halis Bey'e tekrar bir şans bağışlayabilir. İşi Meryem Hanım için döndürdüler. üç puanlık bir soru çıktı karşımıza. Hadi okuyalım onu. Diyor ki Edirne'nin bir ilçesine de adını veren akarsu. M, M, M.
Meriç.
Meriç üç puan değerinde. Eşitliği bozduk. Çok simetrik geldiniz buraya kadar ama eşitlik bozuldu. Haydi N harfi. Bir yenisini bağışla bize. Hayır, daha yükseğini verdi. altı puan değerindedir. Batı dillerinden dilimize girmiştir. Şöyle sorulmuştur. Efendim alt deride ve deri altında bulunan sınırlı, yuvarlak doku bozukluğu ne? Bir tıp terimi. Elbette batı kökenli. Sınırlı, yani sınırları belli sınırlı derken yuvarlak doku bozukluğu derinin altında. Ha burada şey varmış, onu aldıracağım. Ne varmış?
Nodül.
Nodül altı puan değerindedir. Cümle içinde kullanınca pat diye cevapladınız vallahi. Durumda yirmi sekize yirmi beş oldu. Başa baş bir mücadele. Tebrik ediyorum her iki tarafı da. Hemen döndürüyorum efendim. İkinci muallak peteğimizi. O mu Ö mü? O. Hemen okuyalım. İki kelime. Diyor ki İran'ın kuzeydoğusundan Çin'in batısına kadar uzanan coğrafi bölgedir. O. İki kelime demiştim. Ayrı yazılır, doğrusu odur. Birleşik yazan da var ama doğrusu ayrı yazılan hali. İran'ın kuzeydoğusundan Çin'in batısına kadar. Çin Seddi'ne kadar. Onu da zaten bizim için yapmadılar mı? Biz de oradan gelmedik mi? Nereden geldik? Uzanıp o nokta noktadan bir kısrak başı gibi. Nereden geldik? <laughs> O çıkmaz mı?
Şu
Üçü indirdim ikiye. Basiretiniz bağlandı ama gayet iyi bildiğiniz bir şey.
Orta Asya.
O nedir?
Orta Asya.
Kesinlikle Orta Asya'dır. Bazen uğraştırıyor böyle sorular insana. yirmi yediye yirmi sekiz oldu. Aradaki puan farkı da bire düştü. Son iki petek efendim ikinci satırın bitmesi için. Buyurun. P harfinden dört puanlık soru. Hızlıca okuyorum onu. Kriminal olayları konu alan roman veya filmler. P. Bu konularda hanımlar daha başarılı.
Polisiye.
Evet, polisiye.
Zoru düşünüyoruz hep ya.
Zorunu düşündünüz. Ama yani ben bunun araştırmasını da yaptım. Polisiyelerin en fazla kadın müşterisi varmış. Demek ki gizem çözmeyi seviyorlardı ondan.
İlginç.
Dönsün bakalım. dört puan değerinde R harfiyle başlıyor. İkinci satırı bitiriyor. Nasıl bir soru? Yedeğinde başka taşıtlar götüren taşıt. Batı kökenli bir kelime. R.
Romörk.
İşte o yedeğinde giden taşıt. Bu götüreni. Çok uzağa gitmeyin. Sonuna bir ek konduracaksınız.
Romörkör.
Ro, mör, kör. Oldu bu iş.
otuz iki idi otuz altı oldu. Biraz geride kaldık gibi efendim. Şimdi imkan sağlayacak sorular çıkıyor karşınıza. Artık beşler altılar öyle şeyleri daha sık göreceğiz. S harfiyle başlıyormuş, beş puan kazandırırmış. Azıcık naftalinli. Okuyalım. Eski dilde sağlıkla ilgili, sağlığa dair. S. Hop.
Sıhhat.
Hmm, sağlık.
Saatli.
Yok yok mesela tesisat. Nasıl tesisat?
Sıhhi.
Sıhhi tesisat. Buyurun. otuz iki oldu. Bir dört puan lazım. Ş harfi önderi bile değiştirir. Dön bakalım kaç puan vereceksin. Hmm, beraberliği yakalatırım dedi. Tamam, okuyalım. İnşaat adası. Ş. Hop.
Şantiye.
Evet, bahsettiğimiz eşitlik budur efendim. En sevdiğim şey de eşitlikleri bozmaktır. Zannediyorum bu bozuşla birlikte biriniz kırk puanın üzerine çıkacak zaten. Döndürdüm. T harfinden geliyor, dört puan getiriyor. kırkın üzerine çıkmayacaksak da yüz yuvarlak toz toparlak kırk puan olacak. Hadi okuyalım. İki kelime. Mümkün olan en kısa sürede T. İki kelime. Biraz eski. Daha doğrusu eskilerin daha yaygın kullandığı bir tabir. Dördü üçe indireyim de. İndirmeyeyim mi?
Tez zamanda.
Ah! Tez zamanda mı?
Tez vakitte.
Basmak lazım.
Tez vakitte.
Tez vakitte dediler. O üç puanı size bırakmadılar. Tamam. kırkın peşindeydik biz zaten, kırk olmadı. otuz dokuza otuz altı. U mu Ü mü? Bir tarafı kırk ve ötesine taşıyacak. O artık belli. altı puanlık soruyla hem de neymiş o? Ü imiş efendim. Bir atasözünde geçer. <clears throat> Onun dışında da hiç yaygın kullanılan bir tabir değil açıkçası. Bir bakın. Demiş ki havlamak. Ü. Buldunuz mu? Pardon bir saniye şurası. Cevap verecek. Ben üçe kadar sayıyorum, merak etmeyin. Hocam Ü bir.
Bende yok.
Ama yani bir deyim falan demiştim, hani bir düşünün. Ü iki. Ü.
Yürür. Yürümek.
Ürümek. Ve kesinlikle doğru cevap. İt ürür kervan yürürdeki ürümek işte. Şimdi biraz ileriye gittiler mi?
Evet.
Çok değil. İki zarla hallediler efendim. Hadi bu iki olsun.
Hallediyorum.
Halledersiniz. Beş puanlık bir soru. Tek kelime, batı kökenli bir kelime. Soruda da fena halde laf kalabalığı yapılmış. Bir okuyalım. Efendim, her canlıda dış etkilerle ortaya çıkabilen, kalıtımla ilgili olmayan değişiklik. Ve biz bu sözü nerede duyduk? Hani şu pandemi döneminde. Yok efendim virüsün yenisi geliyor, şekil değiştirmiş, bu öyle olmuyormuş da hop ona varyant deniyordu.
Varyant.
O da kırk beşi aldı, elli yaptı. Şimdi bize ne lazım? İki tane altı. İkisi bir araya gelirse on iki olur. kırk sekize yükseltir. Ah yetişemiyoruz. Olmaz olsun böyle kader.
Yani.
O zaman Demet Hanım'a bir kuvvetli alkış verelim. Çünkü şampiyonlara yakışır şekilde yarıştı. Burada olmadı o arzu ettiğiniz şey ama bir daha katılırsınız değil mi?
Teşekkür ederim. Umarım.
Bak şimdi umarım dediniz, beni üzdünüz. Neyse ben şunlarla sizi biraz daha eğlendirmeye çalışayım. dört puanlık bir soru nasıl sorulmuş? Demiş ki iltihaplanmasına, iltihaplı haline faranjit adı verilen gırtlak bölgesi Y. Bastım. Burası bastı.
Yutak.
Nedir?
Yutak.
Kesinlikle öyledir. Şimdi zarı böyle bir atsak on gelse. <laughs> Hazır gelmişken on bir gelse. Döndürdüm bakalım. üç puan. Nasıl sorulmuş? Ard arda birbirine ters yöne açılar yapan kırık çizgidir. Z. Nedir hocam?
Zikzak.
Zikzaktır onun ismi.
Tebrik ederim hocam.
Demet Hanım da zaten bitse de gitsek moduna girmişti.
Tebrik ederim.
Efendim ben de sizi tebrik ederim.
Çok teşekkürler.
Yine bütün samimiyetimle söylüyorum. Çok güzel yarıştınız. Bu işi tamamına erdirebilirdiniz.
Çok sağ olun.
Bunu net bir şekilde gösterdiniz.
Hı hı.
Ama bir daha denemek isterseniz bize şeref verirsiniz. Bir kocaman alkış kendilerine lütfen.
Çok teşekkür ederim.
Şunu takdim edeyim.
Çok teşekkür ederim.
Güzel günlerde okursunuz.
Sağ olun.
Sizinkini de ayırdım. Finalden sonra vereceğim. Finalde zaten erkek erkeğiyiz efendim. Bir kocaman alkış kendisine.